Bu özellikle Türkiye'de en çok tercih edilen otomobillerden bir tanesi. Yıllardır liderlik bunda.
Niçin özellikle peki?
O sorunun cevabı hep sende. Ben soruyorum, sen cevaplıyorsun biliyorsun. Buyurun.
Bir, bir Fiat ürünü. Fiat'ı Türk halkı çok sever. Hatta bizde namı diğer Tofaş diyelim.
Evet, yıllardır.
İki, Egea modeliyle gerçekten çok başarılı bir tasarım, konfor, kalite hepsi bütünleşti. Halkımızın kullanımına sunuldu. Üçüncüsü, bugün yanında olduğumuz model, hani Fiat dedik, Egea dedik, özel Cross modeli. Ama Cross'un hangisi? Vagon. Bence bir kuzu. Şöyle baktığında, yani yandan profilden bakınca beni çok etkiledi.
Kuzu mu diyorsun? Ama içine binince kuzu demeyeceksin. Bu canavar diyeceksin bence.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Kurt mu diyeceğiz o zaman da?
Sağlam sağlam tırmalıyor.
<laughs>
Ne diyorsun makyajı ile ilgili? Panjurları altta devam etmiş gene güzel. Şık.
Aynen, şimdi yenilenmiş Fiat logomuzla birlikte, L E D gündüz farkları, farlarımızla yine yenilenmiş yapısıyla, artı L E D farlarımızla birlikte,
Evet. Yanda da yazmış zaten.
evet far kenarlarında da yazıyor.
Şık.
Altta da yine şık bir ön tasarım, sis lambalarımız oyukların içinden.
Ama alttaki metal gibi de onlar sanki e, bir farklısı da dikiz aynalarında kullanılmış Ceyhan abi.
Şimdi dikiz aynaları krom olarak gözüküyor.
Güzel olmuş yani.
Şimdi aracımızın rengi gümüş parlak. Oraya geldiğimizde sedef bir gümüş algılıyorum.
Hı hı. Evet.
Yani buradaki parlaklık orada yok. Değişik bir görüntü sunmuş.
Ama metal havası var.
Metal havası var.
Yavaş yavaş yana gelelim.
Şimdi yana geldiğimizde bizi özel bir şey bekliyor tabii ki bu araçta.
Hmm.
Saydıklarımızın tamamının üzerine ne dedik? Fiat, Egea, Cross, Vagon ve hibrit.
Cross
İşte vurucu nokta burada.
ve H'de çok şık olmuş. Üstünde de mavi gene.
Vazgeçilmez mavimiz.
Elektrikliyim ben dercesine.
Şimdi bu
Mild hibrit mi?
şimdi bunda değişik bir hibrit sistemi var.
Yine bir farklı bir hibrit. Bir sürü hibrit var çünkü.
Farklı bir hibrit. Dediğin gibi her marka farklı uyguluyor. Fiat bu arada her markanın farklı uyguladığı sistemleri bir araya getirmiş. Hem mild hibrit var, hem hibrit var.
Hı hı.
Yani içeride detaylarına ben girerim.
Onları anlatacaksın içeride diye düşünüyorum. Evet.
Yine elmas kesim şık jantlarımızla birlikte on yedi inç.
on yedi.
Cross yapısını zaten bize yansıtan yan dodiklerimiz ve alt marşpiyelde devam ediyor.
Yukarıya çıktığımızda tavan raylarımız yine araç rengiyle bütün olarak.
Evet. Gayet güzel olmuş.
Şimdi az önce de krom ayna kapaklarından bahsettik.
Altta da kullanılmış.
Krom kapı kolları, e, bunlar Lounge donanım paketine sahip modellerde karşımıza çıkıyor.
Hmm.
Onu da belirtelim.
Paketin içinde aşağıda marshmall'de de kullanmış Ceyhan abi.
Lounge, evet.
Launch dedin ama.
Lounge donanımı seviyesi en üst seviyede olan araçlara Fiat organizasyonun vermiş olduğu isim.
Evet. O zaman
City var, Urban var, Lounge var.
launch var.
Evet.
O zaman bir de arkaya ve bagaja da bakalım.
Bence de.
Değerlendirelim.
Şöyle yandan ilerlediğimizde tabii biraz daha bagaja doğru giderken işte yani station wagon dememizin özelliği arka lastikten sonra biraz daha uzatılmış bir mesafe bize daha geniş bir bagaj hacmini de beraberinde getiriyor.
Evet.
Şimdi arkaya geçelim, bagajını inceleyelim.
Evet. Biz bu makyajı da sevdik.
Evet.
Hadi arkadayız. Geldik arkaya.
Arkada bizi zaten ilk olarak ne karşıladı?
Cross.
Cross.
Hmm.
Yani zaten az önce de söz ettik. Zaten bu yazmasa bile tamponun altında da devam eden cross özellikleri, dodik kenarları, marşpiyel ve tampon altında da burada devam ediyor.
Evet.
Bize kendisini belli ediyor.
Güzel. Egzozla gizlenmiş. Herhangi bir difüzörde egzoz şeyi yok, kalıntısı yok diyeyim.
Egzoz, artık farkında mısın? Bir dönem moda olmuştu. Yavaş yavaş yok olmaya başladı o dekor egzozlar.
Evet.
Ki şimdi şu anda Egea'da da görmüyoruz bunu.
Güzel durmuyor diye kaldırdılar demek ki tasarımcılar.
Evet. Bagajın içine bakalım mı dersin?
Bakalım.
Madem vagondan söz ettik, bagajını tanıtmadan olmaz.
Evet.
Şimdi bir kere açtığımızda panzelotumuz bizi karşılıyor.
Hmm.
Burada takdirle karşıladığım, yani acil ulaşımlar için birinci kademe, daha da gerektiğinde en arkaya kadar açılan ve daha da gerekirse sökülebilen bir panzelotumuz yaylı.
İkinci kademe. Yandan yayla her, her zamanki gibi.
Devasa bir bagaj bizi karşıladı.
Kaç litre?
beş yüz elli litrelik burada bu konumda bagaj hacmi var. Burada da altta da bir ince hat var ki çok ince de değil, yani göstermekte de yarar var.
Evet. Orada iki kademeli.
İki kademeli. Onun da altında istetme lastiğimiz yer alıyor. Tam boy istetme lastiği.
Tam boy.
Yanlara yine saklama gözleri değil.
Limitli lastiklerden değil dedin. Koltukları yatırdım.
Koltukları yatırdığında bin altı yüz litrenin de üzerine çıkan bir bagaj hacmi sunuyor. Zaten bir vagon arabanın bize sunduğu en büyük güzellik bu taşıma hacmi. Yani bu taşımayı yük taşıma olarak düşünmeyelim.
Herhangi bir şekilde hobilerimizle alakalı da bize alan gerektiğinde çok rahat sunuyor.
Tabii tabii. İkili tekli koltuktan da anlıyoruz zaten yatırımı.
Faydalanabiliyoruz.
Evet.
Yine yirmi kırk yatırma olanağımız var. on iki volt çıkışımız var. Çift tarafta aydınlatmamız var.
O da güzel olmuş. Bol aydınlık.
Bol aydınlık. Ben seviyorum station wagon araçları ya.
Evet.
Yani onun için de çok hoşuma gitti.
Hatchback bir diyorsun, Station Wagon iki.
İki. Yani hani maalesef sportif kullanımla alakalı hatchback diyeyim, hobilerle alakalı station wagon.
Ama hobilerle alakalı bu biraz da. Station Wagon. E o zaman
Ne yapalım? Hadi yola çıkalım da bu hibrit özelliğimizi birlikte değerlendirelim.
hadi çıkalım. Orada çünkü çok önemli notlar var. O notları almamız lazım. Değişik demişti zaten Ceyhan abi. Motora katkısı, gücüne katkısı neler, onları beraber inceleyeceğiz.
Tamamdır.
Haydi geçtik. Türkiye'nin en çok tercih edilen otomobilinin kokpitine hoş geldiniz.
Ezber bozan.
Ezber bu. Ama onun <laughs> açılımını yapman lazım. Niye ezber bozuyor?
İyi otomobil kolay erişilebilir olmalı.
Hmm. Kolay erişiliyor mu peki?
E bugünkü rakamlara bakınca hiçbir otomobil öyle kolay kolay erişilebilir gibi değilse de otomobil pazarında evet gerçekten kaliteyi kolayca erişilebilecek bir seviyede sunuyor bize Fiat.
O zaman yavaş yavaş start stop'la başlayalım. Güzel bir yerde normalde kontakla çevirdiğimiz yerle aynı.
Kod- Bu sefer parmağımın ucunda diyorsun. Parmaklarım arasında değil.
Parmağımın ucunda. Evet. Birçok şeyi de ekranda anlatıyor. İkinci ekranda açıldı. Nefis.
Ekranlarımız devreye girdi. Ne devreye girmedi? Motorumuz devreye girmedi.
Hı hı.
Çünkü artık hibrit otomobilin asli anlamı özellikle şehir içinde dur kalk trafiğinde elektrik gücüyle yol alması, bunun sana tüketim avantajı sağlaması ve gaz emisyonlarının düşürülmesi.
Evet. Düşürülmesi. Araç sürücüye hazır diye hem İngilizce hem Türkçe bana belirtti. D'yi aldım. El frenimi indiriyorum. O klasik, ondan vazgeçmemişler ama benim sevdiğim.
Sevdiğim.
Bu arada hemen motosiklet önümüzden geçti. Onu da algıladı.
Ha, evet sinyalini verdi, doğru diyorsun.
Biz de yola çıkalım yavaş yavaş. Seni dinliyoruz.
Önce elektrik motorunun sesini dinliyoruz.
Şu anda öyle, evet.
Şu anda tamamen elektrikle seyrediyor aracımız.
Ama bunların özelliğinden bahsedeceksin.
otuz kilometre sürate kadar tabii ki bütün verilerini de bildireceğiz. otuz kilometre sürate geçtikten sonra artık normal motorumuz da devreye girdi ama hiçbir şekilde biz bunu algılamadık. Şimdi aracımızın tekniğini birazcık anlatalım.
Üzerinde bir nokta beş litrelik dört silindirli turbo bir motor var. Artı elektrik motor desteği var ki bu da bize aşağı yukarı yirmi beygir civarında bir güç sağlıyor. elli beş Newton metrede tork sağlıyor. Motorumuzun toplam gücü yüz otuz beygir ve iki yüz kırk Newton metrede torka sahip.
yüz otuz beygir.
Şimdi bu ikilisinin kombinasyonundan hem güç elde ediyoruz, diğer taraftan da hem çevreyi koruyoruz, hem cüzdanımızı koruyoruz.
Bu motor başka bir ailede kullanılmış mı? Aile içinde.
Aile içinde tabii ki Alfa Romeo grubu içerisinde de kullanılan bir motor. Yani sadece Egea'ya özgü değil. Evet. Aile dediğimiz artık zaten e, Fiat grubu da biliyorsun Stellantis'in çatısı altında yer alıyor. Fiat grubu dediğimizde de birçok markayı, Lancia'sı, Alfa Romeo'su, Maserati'si hepsini içinde barındırıyor.
Evet. Şuradan dönüşü de
Yapalım. Aracımızın boyu dört nokta altmış dört metre.
nasıl döndü ama?
Gayet de ferah döndü. Çünkü on nokta dokuz metrede dönüş çapını tanımlamışlar. Hani, e, başarılı bir dönüşte yaptı. Burada ayrıntıyı sana soracağım. Direksiyonu ne kadar kolay çevirebildi?
Ya şöyle söyleyeyim. Böyle bir otomobilde böyle bir yumuşaklık, açık söyleyeyim, görmedim. O kadar yumuşak, o kadar konforlu ki.
O zaman gör diyeceğim. Ekranında City yazıyor.
Evet.
City nedir? Fiat'ın City mod olarak direksiyon sistemine, e, bağlı çalışan bir yapısı. Şehir içinde bunun içine entegre etmiş.
Buraya mı entegre etmiş?
Burada bir tuş hareketiyle devre dışı da bırakabiliyoruz. Şu anda sana bildirim verdi. Şu anda sertleştiğini hissetmişsindir.
Verdi.
Evet. Şehir içi manevraları kolaylaştırmak için servo direksiyon sistemine bir City özelliğini koymuşlar. Bu tuşla devreye alıp çıkarabiliyoruz. Bu manevraları kolaylaştırabilmek için.
Kolaylaştırıyoruz. Bütün, bütün yaptığımız şeyleri de bu arada ben kendi ekranımda görebiliyorum.
Şimdi
Uyarılar, hani levha uyarımı, önünüzden geçenler ve yaptığınız her hareketi orada görebiliyorsunuz.
yani zaten az önce dışarıda da bahsettiğimiz launch donanım paketine sahip olan araçlarda A D A S olarak artık in, e, kısaca isimlendirilen
Hı hı. Hepsini o adasın içine aldılar.
aldılar. Sürüş e, asistanları, destek sistemleri.
Sistemleri.
Bunların içinde neler var? İşte levha tanıma var, kör nokta uyarı sistemleri var, şerit takip, hız takibi. Bunların hepsinin içinde barındırıyor aracımız ve yok yok senin ekranında da bu bilgileri sana sunuyor.
Yine yok yok diyorsun. Full donanım.
Senin önünde yedi inçlik T F T bir, e, L C D ekran mevcut.
Beraber kullanımımıza da sunulan burada on nokta yirmi beş inçlik multimedya ekranımız mevcut. Ve ben buradan özellikle hemen aracımızı madem hibrit dedik, şu elektriğimizi görelim istiyorum.
Tabii bunun özelliklerinden bahsetmek lazım. Burada gör, aslında görmek de benim e, hoşuma gidiyor. Neden diyeceksin? Hani kullanımda bazen dalabiliriz, müzik dinleyebiliriz, sohbet edebiliriz ama daha verimli kullanma açısından hani grafikle bana burada rahat rahat bildirebiliyor. Benim kolayıma geliyor bu açıkçası.
E, tabii ki, tabii ki şu anda
Daha ekonomik kullanma anlamında.
şu andaki grafik sana bataryalarını dolduruyorsun bilgisini veriyor. Yeşil olarak arkaya, bataryaya bir akış.
Evet.
Şimdi bu bize neyi veriyor? Şimdi deminden beri söz ediyoruz. Aracımızın işte ekonomist olması, tüketimi azaltması falan bahsediyoruz.
Şurada havuza girdik bak.
Çok enteresan. O, onu konuşalım sonra, oldu mu?
Konuşalım mutlaka. Unutma ama.
Tamam.
Aquaplaning çok önemli şu dönemde özellikle. Evet.
Şimdi bu aracımızda yakıt tüketimi nedir? Ortalamada beş nokta altı litre gibi yüz kilometrede yakıt tüketimi olduğu söyleniyor. Ki biz de kullanımımızda bunun gerçek bir veri olduğunu kabul ettik. Yani zaten bu verileri artık kimse öyle kafasına göre bildiremiyor, yazamıyor. W L T P standartları çerçevesinde.
Yapılan ölçümlerde bu çıkmış.
Evet. Bir yandan station wagon olmasından dolayı hem cross hem station wagon bir gövde yapımız var. bin dört yüz kilo civarında bir boş ağırlığımız var arabanın. Ancak performansından söz edelim biraz da istiyorsan.
Evet.
Yani bizim e, benzinli otomobillerde, küçük hacimli motorlarda dokuz nokta iki saniyede sıfırdan yüz kilometreye ulaştığını belirtiyor. Güzel bir veri.
Bence de yani hem hem ağırlık olarak da düşünürsen ki bunu içine hani bin altı yüz litrelik bir arkamızda boşluk var.
Yani
Ee, hani yük koyduğunda bir hacim var.
hacim var. <laughs>
Oraya yük konduğunda bile belki bu verileri alamayız ama yine de bence e, şahane bir veri diyebiliriz. Bu tip otomobil için.
E şimdi ben burada tabii ki bir spor otomobil kullanıyoruzu ifade etmiyorum. Etmiyoruz.
on saniyenin altındayız Ceyhan abi.
on saniyenin altındayız. Biz bir aile ve iş otomobili veya hobi otomobilinden bahsediyoruz.
Hobi otomobil.
Onun için de gerçekten kayda değer tüketim olarak, performans olarak kayda değer verilere sahip. Şimdi hibrit, hibrit, hibrit diyoruz. Nedir bu hibrit? Bir elektrik motorumuzun motora güç sağladığını söylüyoruz. Biraz da o elektrik kısmının teknik verilerinden söz edelim.
E merak ediliyordur çünkü biz dedik ki dışarıda seninle sohbet ederken bu hibrit başka hibrit. Çünkü birçok otomobilde işte hani normal hibrit e, otomobiller tanıttık, e, plug-in tanıttık, e, elektrikli otomobil tanıttık.
Elektrikli otomobilleri tanıyorum.
Yine farklı küçük e, e, hacmi olan, kilovatı düşük olan hibritler ama bu da başka bir hibrit.
Bu da bambaşka bir hibrit. Nedir başkalığı? Şimdi bu aracımız bir kere sadece elektrik motoruyla gitme kabiliyetine sahip. Nasıl sahip? Motorla şanzıman arasında bir elektrik motorumuz var. Yani motorumuz, özelliğimiz, birinci özelliğimiz bu.
Özelliği bu.
Bu elektrik motoru bize motoru hiç çalıştırmadan, yani içten yanmalı motor çalıştırmadan seyir imkanı sağlıyor.
Evet.
İkinci olarak ne? Ani gaza basmalarda, yani kaçış manevrası diyebiliriz. Bir B S G desteği var. B S G dediğimiz nedir? Kayışla tahrik edilen starter ve e, jeneratör desteği.
Hmm.
kırk sekiz voltluk bir akü.
Bu da destek avantajını gücü, güçlendiriyor.
Bu da güçlendiriyor. Yani motorun üzerindeki bizim eskiden şarj dinamosu dediğimiz cihazların adı bugün B S G oldu.
B S G.
Hem marş motoru, hem jeneratör, hem de güç arandığında destek
Burada şöyle bir şey diyebilir miyiz? Hacim olarak hibrit motorun küçük olması, çabuk şarj edilmesi, çabuk boşalabilir ama çabuk şarj edilmesi anlamında da bir avantaj diyebilir miyim?
diyebiliriz. Yani şimdi tabii ki bataryamız gerçekten bu araçta oldukça küçük. sıfır nokta yetmiş yedi kilowattlık bir bataryaya sahibiz. Bu bize ne sağlıyor? otuz kilometre sürate kadar elektrikle seyir ki işte şehir içinde dur kalk mesafelerinde elde edebileceğin maksimum sürat yeterli.
Yeterli. Menzil ne kadar?
Menzili de aşağı yukarı üç kilometre kadar sadece elektrikli olarak götürebiliyor.
Civarı.
Bana burada bir de bir tuş sunmuşlar. İstersen ben bunu devre dışı bırakıp tamamen bataryalarımı doldur.
Off yaptı.
Sen şu anda devreye girme gösteriyor.
Ki burada da gösteriyor.
Bu desteği de sağlayabiliyor. Şimdi tasarımdan da şöyle bahsettiğimiz zaman evet, yani bize yeterli bir saklama alanı sunan, kablosuz şarj alanı sunan, koltuk ısıtmalarımız, U S B'lerimiz, on iki volt çıkışlarımızı sunan bir ön hacim var. Orta kolluk hacmimiz var, bardaklıklarımız var, yan ceplerimiz çok geniş olmamakla birlikte işime yarıyor. Ben şu anda eşyalarımı oraya rahatlıkla saklamış durumdayım.
Evet.
E, torpido gözümüz var. Ha, bunlar olmazsa zaten arkada bin altı yüz litrelik bir bagaj hacmim var.
Yani koltuk ısıtmaları bile hani full donanım anlamında çok büyük avantaj bu tip otomobiller için diyorum.
Yine malzemeden söz edersek hani burada önde yumuşakça bir göğsümüz var. Ancak bu kısımlar plastikten, yanlarda kumaş kaplamalarla.
Yani gözü doyuracak bir tasarıma sahip. Direksiyona da dahil kromajlarla dekore edilmiş. Direksiyon üzerinde ve arkasında çeşitli kontrol tuşların rahat erişim sağlıyor.
Onlar da bak gayet büyük yapıldığı için hani yine ben kendi adıma söyleyeyim. Bazılarında çok küçük olduğunda karışabiliyor.
Değil mi? Evet.
Burada o kadar büyük ve kolay ulaşım şeklinde tasarlanmış ki beni tatmin etti açıkçası. Büyük olması avantaj. Tuşlar büyük.
Bence de. Yani <laughs> şimdi evet, özellikle erkekler olarak bizlerin birazcık parmakları geniş oluyor ve o tuşların kullanımında genellikle baş parmak gerekiyor. Küçük tuş olduğu zaman ben de tutturamıyorum, haklısın.
E şimdi şu parmakları kullanamam. Sonuç itibariyle e, direksiyonu kavradığım için arkada kalıyor. E bunu da büyük parmakla yapmam lazım. E onunla da e, hani insan istiyor ki büyük büyük tuşlar olsun. O da bence güzel tasarlanmış, düşünülmüş.
Yani neticede hoş bir iç tasarımda yaratmışlar. Oturma konumum, rahatlığım gayet iyi benim. Hani yolcu koltuğu için söylüyorum.
Tabii baş boşluğuna bakıyorum.
Çok ferah. Tabii aracımızın herhangi bir sunroof veya cam tavan özelliği yok.
Ferah ferah.
Ancak çok ferah ferah. Yani benim boyum için rahattır ama uzun boylu birisi için de kesinlikle rahat bir baş boşluğu mevcut. Oturduğunda da çevre görüş alanım olarak da çok ferah.
Çok geniş. Yani ön direkler mesela çok geniş geniş, hani e, kokpit alanını kapatacak şekilde olmadığı için çaprazdan baktığımda çok rahat görebiliyorum.
Evet, ben de aynı şeyi demin dikkat ettim.
Dikkatini çekti değil mi?
Yani şu çaprazlama bakışta burada verdikleri eğim sanki o kadar kalın bir A sütunu yokmuş gibi gösteriyor ama buradan bu açıdan baktığım zaman yani A sütununun kalınlığı nedir?
Evet.
Allah göstermesin de bir takla anındaki içerideki yolcuların korunmasına yönelik bu sütunlar genişletiliyor. Eski otomobillerde hatırlarsın, onlar küçücük profillerdi.
Evet.
Ferah fezah görüş ama bir kazada müthiş tehlike yaratıyordu.
Tabii bu arada teknoloji çok ilerledi. Artık hemen hemen bütün otomobillerde ses yalıtımı anlamında da hemen hemen hepsinde e, ses gerçekten dışarıyla alakanız yok. Ya, yani
Bitti değil mi dışarıda? Yani şimdi birazcık günün koşulları, yerler yaş. Tabii ki yaş zeminin lastiklerden sıçrayan sulardan dolayı biraz ses düzeyini yükseltir ama içeride ne motor sesi olarak ne zemin sesi olarak hiçbir şey yok.
evet.
Sustuk, motoru dinliyoruz.
Şu hızlanmaya bakar mısın? Yani ve hareketliyken ben bunu yaptım.
Değil mi?
Vites geçişlerini hissedebildin mi? Ben hissetmedim açıkçası.
Hiç, hiç.
Bu da konfor.
Vites demişken yedi ileri D C T şanzımanımız var araçta. Çift kavramalı ve gerçekten dediğin gibi benzinlilerde yedi ileri otomatik, dizellerde altı ileri.
Benzinli dizelli ayrılıyor. Altı.
Şu suya geldik, aman dikkat edelim diyeceğim.
Evet, yağmurlu bir döneme giriyoruz. Geçen sene de bu dönemde bahsetmiştik ve e, sevgili Ahmet Çalık'ı kaybetmiştik, futbolcumuz. O zaman da gündeme geldi, Allah rahmet eylesin. E, ve dedik ki özellikle otoyollarımızda bu tip aquaplaningler çok, en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi. Otomobilinize güvenmeyin. Aquaplaning. Şunu bir açıklar mısın?
Şimdi
Aquaplaning deyip deyip duruyoruz ama.
aquaplaning demek su üzerinde kaydırak demek. Yani lastiklerle yol zemini arasında bir su mesafesi yükselme demek. Şimdi bu yükselme olduğu anda sen havuzcuklar senin fren kabiliyetini büyük oranda kaybetmen manasına geliyor.
Küçük havuzcuklar yani.
Lastikler suyu tahliye edemiyor ve lastikler su zemin aradaki filmi üzerinde yükseliyor. Bu da ne oluyor? Niçin oluyor daha doğrusu? Yol koşullarına uygun olmayan süratte seyir yapmaktan dolayı. Eğer hava yağışlıysa bize izin verilen süratin de bir yüzde on, yüzde on beşi altında seyir yapmakta fayda var. Birinci unsur. İkinci unsur, lastiklerinizin diş derinliğinin ne kadar olduğu çok önemli bu konuda.
Ben ekleyeyim bir şey daha. Sen devam edeceksin ama. Ya e, herhalde en önemlisi normal koşullardaki dikkatinizin dört katı daha dikkatli gitmeniz gerekiyor. Kusura bakmayın.
Kesin.
Arabada başka bir şeyle ilgilenmeyin. Yağmurda gerçekten otomobil havalandığında en kral otomobil gelse bile o kazayı engelleyemezsiniz. Kusura bakmayın.
Aquaplaning aracın markasına, modeline bakmıyor. Sadece senin kullanım tarzına bakıyor. Ne kadar pahalı da olsa, ne kadar lüks de olsa fizik kanunu bir tane. Parayla satın alınamıyor.
Ya. Onun için hani kaza yapmışlara geçmiş olsun. Ama lütfen trafiğe çıkıyorsanız ve özellikle de otoyollardaysanız, ki şehir içinde de bazı noktalarda var, birkaç arkadaşımızın da başına geldi. Lütfen dikkat edin.
Evet, Egea Cross Wagon.
Bu arada artı eksiden bahsetmedin.
Aa, evet. Yani manuel kullanım için şanzımanımızda ikinci bir opsiyon. Drive konumundayken yana aldığımızda ileriye doğru vitesleri küçülten, geriye doğru da büyülten bir e, seçenek.
Diğerlerine göre ters ama.
Sebebi niye? Ben bunu bizim pilotumuz Onat'tan öğrendim.
Onlar çünkü bununla yarıştılar.
Bununla yarıştılar ve de mantığı çok doğru. Performans sürüşü esnasında eğer frenaja giriyorsan zaten vücudun öne hamlesiyle birlikte kol, insan kolu vites kolunu ileriye ittiriyor. Dolayısıyla vitesi küçültmesi gerekiyor.
Küçültüyorsun.
Gaza bastığında da tam bunun tersi. Sağ olsun Onat bu bilgiyi de bana verdi.
Evet. Halbuki hani mantık ya ileriye giderken vites ileride olmalı, büyümeli ama e, normalde küçültmek için geriye çekmelisin ki küçülsün, arabada kalsın.
Bölü
Ama bunda dediğin gibi çok doğru. E, hemen ekleyeyim, unutmayalım çünkü unutuyoruz, birçok detay var. Yokuşta gerçekten tam bir canavar.
çekiş gücü çok iyi değil mi?
Müthiş. E tabi hibrit, mild hibrit de devreye girince keyif veriyor size. Bayılıp kalmıyor yani.
Evet, bunu yaşadık.
Ağzına sağlık Ceyhan abi. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum Gökhan. Tekrar yeni bölümlerde görüşmek üzere diyelim o zaman.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.